Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Piggy oynuyoruz arkadaşlar. Ve Chapter 8'i bitireceğiz. Bir dakika. Kapıyı açık unutmuşum arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet, şimdi bu sefer Vibe Server'da değilim gördüğünüz gibi. Abi. Arkadaşlar bug oldu, gördünüz mü? Adam çekici almış. Evet. Ama arkadaşlar Piggy bot. Onu söyleyeyim bu arada. Piggy bot. Arkadaşlar bu arada ben her videoda diyordum ki Craxy Jordan'ı almak isteyenler, istediği Piggy'yi almak isteyenler benimle arkadaş olabilir. Ondan sonra onları arkadaşlıktan atabilirim ama isterlerse atmayabilirim. Yani abi sağ ol. Arkadaşlıktan atayım mı ya da ben ya boş ver, oraya hiç konuş şey yapmayacağım. Gelme. Gelme. Abi yok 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 yok. Yapamam ben. Yapamam, bak şeyi de almış. Herifimiz şeyi de almış. Tamam. Öldür bunu. Tamam kanka. Tamam kanka. İngiliz anahtarı. Şu herif kafasına tahtaya vurayım bir. Herifin kafasına tahtaya vurayım. Mermi. Kafana sıkmamı ister misin dostum? O zaman istedim. Demek istedim ha. Yap be. Kaçtık burada, bakalım biz. Bir daha vuracağım, dur şunun kafasına bir daha vuracağım. Gel. Evet, bekliyoruz. <laughs> Aniden geldim, ödüm patlıyor. Konuşma yapacak gibi hissediyorum. Abi nereye koydunuz siz tornavidayı? Nereye koydunuz? Yemin ediyorum ne gıcık bir sesiniz siz ya. İşte bu yüzden Vibe Server'da yapıyordum ben diğer chapter'ları arkadaşlar. Bunlar böyle alıyor. Sonra bayağı da böyle kalıyor eşyalar.
Ya da önüme çıkarsa vurayım şunu ağzına. Ağzına vurdum onu. Arkadaşlar sizin için onun ağzına vurdum. Herifimiz öldü, şimdi sırada bu Foxy'de. Herifimizin ağzına çaktım yamarı. Şamarı işte. Evet adam kaçtı, şimdi bize o sırada bir şamar yapıştıralım şu Foxy'nin ağzına. Foxy'ydi herhalde adı. Evet diğer arkadaşımız yaptı. Ölüme gidiyoruz. Mermi bitti. <laughs> Gelme. Tamam gelme dur. Dur gelme dur. Gelme gelme arkadaşlar, videoyu birazdan önceden başlattım çünkü bunu yapmamız birkaç dakika sürmüştü. Gel. De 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 de. Harbiden geliyor. Evet bitirdik. Senin için geldim Mr. P. Mr. P senin için gel. Siz de kimsiniz? Oo, siz de bu bir enfekte mi? Hayır, Pony enfekteler konuşamaz. Right connected. Merhaba, bu arkadaşı Pony, bende Zizi. Tabi sen Zizi. Bu kişi de geberiyorsun. Ben de Ozan Acar. Siz kimsiniz? İşte burada ne işiniz var? Biz hayatta kalanları kurtarıyoruz. Ve güvenli bölgemizi götürüyoruz. O arkamızdaki arkadaş da gelmiş. Hayır, o arkadaşımız değil. O bana bırakın. Teşekkürler. Hadi şimdi burayı kapatıp gidelim. Güvenli bölgenin gidiş yeri biraz tehlikeli. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Her videoda diyeceğim gibi bu videoda söylüyorum arkadaşlar. Eğer Craxy Jordi, Marie ya da Dakota falan bulan Piggy'leri almak isteyenler benimle gelip para kasabilir arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Ve bende daha bunlar var. Skin Extra'da hiçbir şeyim yok. Evet, şu anda tek bunları kuşanıyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.